Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için nasıl bir giriş yapacağımı ya da nasıl bir video çekeceğim hiç bilgim yok. Ama bugün Discord'dan bana yazdığınız soruları cevaplayacağım. O zaman geç olmadan oyunuza başlayalım. Bugün bana Discord üzerinde yazdığınız soruları cevaplamak istiyorum. Ee, sandıkları açıp önce bir kasılıp önce ilk partı bölümü ama oynayıp ikinci partta sorularınızı cevaplamak istiyorum. Biraz heyecanlı olduğum için nasıl giriş yapacağım falan bilmediğim için kusura bakmayın. Ya kaçma işte ya. Bazı yerde biraz sessiz olabilirim, kusura bakmayın çünkü heyecandan. Ya oltayla vuruyorum bir saatte adama ya, kafayı yiyeceğim. Hayda. <laughs> Blok da bitmek üzere. Kaçmam lazım. Abicim bir sal da elma yiyeyim lan. Git lan şuradan. Abicim bir sal da bir elma yeseydim ya. Neyse ikinci parta biz geçelim. O zaman ilk soruyla başlayalım. Ne tür içerikler çekmeyi düşünüyorsun? Genelde Craft videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani istediğiniz video ya da çekmemi istediğiniz video falan varsa söyle, söyle açıklama kısmına yazabilirsiniz. İkinci video, çok konuşmayı sever misin? Hayır. Konuşmayı sevmiyorum. Nedense hiç konuşmayı sevmem. Ama şey diyorlar benim için. Az konuşuyorsun. Çünkü konuşmayı sevmiyorum. Bu adamı kesmem, kes, keselim. Hayda, suyuna başlayayım senin ya. Hiç, ya niye oynayamıyorum ben? Üçüncü soruya geçelim o zaman arkadaşlar. Daha çok oyun üzerine bir kanal mı olacak? Evet. Genelde oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Diğer bir soru. Evde tek kaldığında neler yapıyorsun? Aslında hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yatıyorum. Çok mantıklı bir cevap. Ya neyse hiç oynayamıyorum. O zaman diğer soruyla üçüncü partta devam edelim.
iki milyon dolar karşılığında iki saatte yirmi tane lahmacun yiyebilir misin? Ee, hayır. Bunu soran arkadaş herhalde. <laughs> Neyse. Diğer soru. Abi en sevdiğin YouTuber kim? Ben genelde YouTuber'larla alakam yok. Yani sadece videosunu falan izlerim. O iyi ya da bu kötü falan diyemem. Benim için tüm YouTuber'lar aynıdır ya. Benim için tüm YouTuber'lar aynıdır. Çok açıklayıcı oldu değil mi? Ya Allah'ım. Ya oynayamıyorum ya, kafayı yiyeceğim. Adam elma yedi ya, kafam dinle. Sonunda bir kill aldım ya. Ve son soruya geçelim. Sunucu açarken hayalleri nelerdi? Aslında sunucu açarken bir hayalim yoktu. Herkesin olduğu gibi ben de Discord sunucu açmak istedim ve açtım. Yani gelmek isteyenler açıklama kısmındaki linkten Discord sunucuma katılabilir. O zaman partı çıkarıp videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü biraz utandım ya da heyecanlı olduğu için konuşamıyorum. Abi ayıp ediyorsunuz ya, ben oynayamıyorum ya. Ya ben niye oynayamıyorum ya arkadaşlar ya. Ne oldu orada ya? Adam beni bloğa sıkıştırdı abi. Hayda. <laughs> O zaman biz bugün bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Biraz kötü video olduysa kusuruma bakmayın, ilk video heyecanı. Başka ne tür video çekeyim açıklama kısmına yazıp bana destek olabilirsiniz. Sizi seviyorum ve bay bay.